Muhabir arkadaşım Merve Görgün. Gaziantep'te kendisi. Mustafa Soy... Heh, tamam. Merve Görgün az önce bize Gaziantep'ten bildirdi. Orada enkaz altından annesinin sesini, inlemelerini duyan bir depremzedeyle konuştu. Çok da zorlamamaya gayret etti. Konuşmakta zorlanan bir depremzede. Şimdi e, Gaziantep'teki yardımları aktarmıştı bize Merve. Onu hatırlayacağız.
Gaziantep'in Islahiye ilçesinde yardım tırları ulaşmaya başladı. Şu anda yiyecek yardımları yapılıyor. Yiyecek yardımları yapılıyor. Battaniye yardımları yapılıyor. Ancak çok kalabalık burası. Ee, adeta izdiham var diyebiliriz. İnsanlar bulabildiği her şeyi al- alıyorlar. Günlerdir ihtiyaçları vardı bu ürünlere. Bakın kolilerde ekmekler var. Dağıtılmaya çalışılıyor malzemeler. Çocuklar simit alıyorlar. Günler sonra yüzünüzün güldüğünü görüyorum.
Evet, biraz öyle oldu. Kıyafet, şu anda kıyafetlere ihtiyacımız vardı. O da geldi, Allah razı olsun gönderenlerden.
Sivil toplum kuruluşları tarafından yola çıkan yardım tırları İslahiye'ye ulaştı. Şu anda da o yardımların dağıtımı yapılıyor. Giyecek, battaniye yardımları, çocuklar için montlar görüyorum. Yine yiyecek, ekmek, simitler var. Ancak tuvalet ihtiyacı bölgede hala seyyar tuvalet ihtiyacı var ve kadınların da bir talebi var. İç çamaşırı. Özellikle bunu dile getirmemi istediler. Kadınların burada, erkeklerin iç çamaşırına ihtiyacı var.
Evet, gıda yardımları şu anda çok fazla gelmeye başladı. Gıdayla alakalı hiçbir sorunumuz var. Yok. Askerler de arka tarafta çadırlar kurdu ve yirmi dört saat orada yemek servisi de yapıyorlar. Ama onun dışında bizim çok acil, e, iç çamaşırlarına ihtiyacımız var. Çocuklar için mamalara çok ihtiyacımız var. Oyuncaklara ihtiyacımız var. Çünkü burada çocukların çok etkilenmesini istemediğimiz için onlarla toplayıp bir yerde ilgileniyoruz, oyunlar oynuyoruz ki çocuklar buradaki durumlara çok ilgilenmesin. Çünkü her gelen ölüm haberinden sonra her bir köşede insanlar feryat figan etmeye başlıyorlar.
Çadır kent kuruldu ama bir hijyen problemi olduğu ortada. Bu çöplerin temizlenmesi gerekiyor.
Şu an burada bizim şebeke sularına ihtiyacımız var. Hiç suyumuz yok. Aynı zamanda tuvalet yok burada. Tuvalet ihtiyaçlarını insanların görebileceği bir yer yok ve çocuklar hastalanmaya başladı artık. Yani büyük bir hastalık çıkmasından artık korkuyoruz. Çöpler hiçbir şekilde toplanmıyor. Bizim çok acil şebeke sularına, tankerlerle ve tuvalet ihtiyaçlarını giderecek insanların bir yere ihtiyacımız var. Burada bir tane tuvalet var ama tuvalete girilecek gibi değil. Çünkü burada yüzlerce insan kalıyor, binlerce insan kalıyor ve hiçbir şekilde temizlik malzemesi ve su olmadığı için büyük sıkıntı yaşıyoruz. Şu anda burada en büyük tehditlerden biri hastalık.
Hemen Çadır kentin girişinde yardımlar dağıtılıyor ancak organizasyonu görüyorsunuz, yardımların nasıl dağıtıldığını. Bir koordinasyonsuzluk söz konusu. Yardımlar yığılmış durumda. İhtiyacı olanlar gelip bu noktadan alıyor ancak bir yığılma var. Bakın burada efendim
Erzak köylere ulaşılmıyor. İlçede evet yeterince sağ olsun devletimize binlerce şükürler olsun geliyor ama köylere ulaşılmıyor. Er, biz Akınyolu köyündenim.
hangi köyden? Köyde durum nasıl?
Köyde şu anda açlık, elektrik yok, su yok, erzak yok, kuru madde. Evet, çünkü şehirde herkes köylere akıştı. Herkes köye yetişti şu an yirmi kişi, otuz kişi yardım köye yetişmiyor.
Köye fazla yardım gelmiyor. Köylere yardım gelmiyor. Tamam, elbise, su falan geliyor.
Yardımlar bir yandan yetiştirilmeye çalışıyor ama çok
Eşyalarımız da gelmiş, gıda maddelerimiz de gelmiş, köye daha yetişmemiş. Bir an önce yetişsinler. Bir an önce yetişsinler. Köylerimiz hep aç. Yazık çadırlarda. Buradaki yıkılan binaların altında kaçan köylere kaçmış.
Bakın insanlar priz bulmuş, uzatma kablosu bulmuş, telefonlarını şarj ediyorlar. Elektrik sorunu, sıkıntısı da var. AFAD'ın çadır kenti kuruldu. İnsanlar gece burada konakladı.
Hep yağma yapıyor burada. Hep döküyorlar, çuvala dolduruyorlar. Götürüp döküyorlar, iyisi alıyor, kötüsü kalıyor. Aha gidin bakın ayak altı komple çabut.
Sistem yok, düzen yok. Yani insanlar bilinçsiz.
Gece çok zor sabahlıyoruz ya bacı. Bir ısıtıcı olsaydı iyi olurdu.
Şu an ısıtıcı yok çadırlarda.
Evet. Çok zor sabahlıyoruz. Yani bak, baş ağrısı, diş ağrısı. Zor sabahlıyor. Çoluk çocuğumuz hep perişan oldu.
Bir ihtiyaç, bir eksik.
Eşimin valla astım hastası, ilacı, astım ilacı yoktu. Gittim dedi ki sipariş vermiş gelecek.
Hiç ısınamıyoruz.
Buraya gelen insanlar, yardım getiren insanlar lütfen bilinçli bir şekilde getirsinler. Biliyorum herkes yardım etmek istiyor fakat burada çok fazla yağma var. Buranın halkı inanın ayaklarında çorap yok ama istemeye utanıyorlar.